Bu konuşmada paranoid kişilikten bahsedeceğim. Paranoid kişilik, paranoid demek şüpheci, alıngan insanlara verilen isim biliyorsunuz. Bunun kişilik bozukluğu haline gelmesi ancak belli özel şartlarda mümkün. Paranoid kişilik bozukluğunun karakteristik özellikleri şöyle özetlenebilir. Bir kere eleştiriye tahammülsüz oluyorlar. Yani en ufak bir eleştiri, kaşının üstünde gözün var denmesi bile aşırı tepkiselliğe yol açıyor. Ama kendileri eleştirmeyi çok sever. İnsanlar da gördükleri en ufak bir problemi alabildiğine abartır ve eleştirirler. Sonra her şeyin altında bir bit yeniği ararlar. Hani halkımızın ifadesiyle öküzün altında buzağı ararlar. <clears throat> Paranoid kişilik bozukluğu olanlar böyle güvensiz, ilişki kurmakta güçlük çeken insanlar olarak karşımıza çıkıyor. Kişilik bozukluğu deyince tabii ciddi bir tablo bu. Belli bir yaştan sonra ortaya, 18 yaşından sonra ortaya, daha doğrusu daha evveliyat var da 18'inden sonra ancak teşhis koyabiliyoruz. Daha öncesinden de başlar bu şüpheci çocuklar falan bilirsiniz. Paranoid kişilik bozukluğu olanların tedavisinde ne yapıyoruz? Bir kere psikoterapiden çok istifade ederler. Grup terapisi güzel olabilir. Yanı sıra çok düşük doz antipsikotik ilaçlar hakikaten paranoid kişilik bozukluğu olanlarda çok güzel çözümlere yol açabiliyor. Nerelerde sık rastlıyoruz paranoid kişilik bozukluğuna? Bir kere <clears throat> yer, zaman, kişi hedeflemiyor bu. Ne oluyor? Ancak işte bir göç olursa, başka ülkelere giderse, kültür şoku falan, bu kişilik bozukluğunun çekilmez hale gelmesine yol açabiliyor. Öyle bir durumda depresyon eşlik edebiliyor. Başka psikiyatrik ciddi sorunlar eşlik edebiliyor. O zaman tedavinin boyutu tabii şekli değişiklik arz edebiliyor. Sonuç, paranoid kişilik bozukluğu diye bir kategori var. Bu kategorinin tedavisi mümkün. Yeter ki insanlar bu sorunla hekime başvursunlar.